Burada çok ilginç bir şey gördüm. Ağaçlara poşet bağlamışlar. Akrep falan elimizi sokacak yani bu gidiş. Bakalım anahtarını bulabilecek miyim? Şu an birinin kabak tarlasının içindeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, biz bugün Sitli Pınarı'na kahvaltıya gideceğiz şimdi. Babam bu akşam e, İstanbul'a gidecek çünkü. Son gitmeden bir e, çay içelim Sitli Pınarı'nda istedik. Saat şu an dokuzu beş geçiyor. Kahvaltıya gidiyoruz. Sizinle birlikte siz de Sitli Pınarı'nı görün istiyorum. Ee, orası da bizim pınarımız oluyor. Köyün birazcık dışında kalıyor. Şimdi siz de hazırsanız haydi gidelim.
Yatan ne? Taş.
Kaplumbağa lan ezme, şurandan git.
Kaplumbağa. Ezma.
Dur bunu alayım lan dur. Şimdi motor da gelir ezer o.
Evin erken gidecek.
Yardım edelim de evine erken gitsin.
Ha.
Sağdan mı giriyorsun?
Şimdi Pınar'ın iki tane e, su akan yeri vardı. Yukarıda akmıyormuş su galiba. Buradan suyumuzu alıp yukarıya gideceğiz. Burada çok ilginç bir şey gördüm. Ağaçlara poşet bağlamışlar. Torba falan bağlamışlar. Sebebini anlamadım. Neden acaba? Çok merak ettim. Niye? Kova asılı, poşetler asılı. Neden acaba? Biri daha pikniğe gidiyor galiba. Motorlu biri geliyor. Siz nereye gidiyorsunuz?
Keçeli'ye gidiyor. Canlı yayın yapıyorum.
Yok. YouTube için.
He, sen YouTuber mısın?
Evet. <laughs> Küçük çaplı bir YouTuber.
He?
Küçük çaplı.
İyi. Ben şuradan su içeyim ya.
Hasanpınar'ı. Ya. Ya.
Keçeli.
Ha.
Ama orada ağrı var.
Eksik oynuyoruz. Abin var işte.
Aman.
Abini bıraktık buraya gittik.
Yek baba bunlar ya. Senin oğlan mı abi?
Abisi Recep var. Evet. Ay maşallah. Buz gibi buz.
Şimdi annemlerin yanına doğru gidiyoruz. Suyumuzu aldık. Araba daha fazla çıkamadı. Altı da yüksek olmasına rağmen. Şimdi eşyaları alalım. Bir de babam denemek istedi. Hadi bakalım. Şurada bekleyelim. Yok yok, gömüldü. <laughs> Arabayı ittirdik. <laughs> Yaptık, başardık. Başardık Ayşe. Burada bir bağ evi var. Bakalım anahtarını bulabilecek miyim? Ee, burası Osman abininmiş. Ee, Osman abi köyümüzde buraya hayrına yaptırmış ve isteyen buraya gelip burada çay içip falan anahtarı bırakıp gidebiliyorlarmış. Bakalım anahtarı bulabilecek miyim ama mutlaka anahtarın bir yeri vardır. Bir taşın altı bir şeyi. Herkes biliyormuş zaten hayrına burayı yaptırmış. Burada zaten bayağı çay falan içen olmuş. Bakalım bulabilecek miyim? İçerisi bu şekilde. Sobası bile var. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Bütün taşların altına <laughs> baktım. Ama bulamadım. Bir tane ağacın e, dibindeki taşta olduğunu söylediler. <laughs> Öyle bir bilgi aldım. Birini arayıp. Ama yok. Bulamadım. Yani taşların altına baktım. Akrep falan elimizi sokacak yani bu gidişle. Bitiriyorum burada. Daha aramayacağım.
Yok yani. Nereye koymuşlar bu anahtarı ben bulamadım. Gençler tabii, köyün gençleri biliyor nerede olduğunu. Onlar yerini daha iyi bilir. Hangi ağacın dibinde, taşın altında falan. Ben bulamadım. Neyse. Biz çaya geçelim. Çaya bakalım ne yapıyorlar. Babam bana yardım etmeye geldi. Baktım onların altına.
Armut.
Şu kuruyan armut mudur?
Kuru armut o. Armut ağacı bu.
Oy.
O taş ne diyeceğiz ki taş bu?
Yok. Oy. Çok taşlar kaydırıyor. Maalesef operasyonumuz başarısız. Şurada bir tane var. Böcek çıkacak diye korkuyorum. Her taşın altını kaldırdım ya. <laughs> Babam yardıma gelmek istedi. Ben tam pes etmiştim ama. Bakalım.
Ben de koyacak olsam şu taşta
Oradakilere baktım. Basit yerlere koymazlar öyle. Bu video sayesinde herkes bu bağ evinin <laughs> anahtarının yerini öğrenmiş olacak. Ama zaten hayrına yapmış ve herkes girebiliyormuş diye e, duyduğum için, bildiğim için e, bu önemli değil.
yok.
Sen geçen sene girmiş miydin?
He.
Geçen sene koyduğunuz yerde değil mi anahtar?
Yok.
Şansıma.
Kahvaltı için etimizi de hazırlıyoruz. Çayımızı da demledik.
Birbirlerinden hiç çıkmazlar.
Ali Ali. Ali dayısı. Kezban yengesi.
Kezban yengesi hemen gelir bir şey yaparken onlar.
Buradan e, sular akıyor. Şu araya girebilir miyim bilemedim. Korktum birazcık. Eskiden burası bizim pınarımızdı. Buraların her tarafını ot kaplamış. Buradan su akıyordu. Böyle. Şu taşın üstüne otururduk her zaman. Kızlarla, kuzenlerle. Buradaki su ama bitmiş. Aşağıda su akıyor. Buralarda hep ağaç kaplamış, ot kaplamış. Ay, şurası o kadar daralmış.
Oh, ha. Buhar üstünde. Hadi yiyin kurban. Biraz kaşığı ben şey de yapayım.
Bu ne ya? Bayramdan beri sabah et, akşam et, öğlen.
<laughs> Yüzüme geldi. Şimdi arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Güzelce çayımızı içtik. Ee, burası çok sıcak ama. İnşallah yılanla falan karşılaşmam. Birazcık sarı çiçek toplamak istiyorum. Ee, sarı çiçeklerden bir buket yapalım. Şu an birinin kabak tarlasının içindeyim. Ve keli var. Yani keli değil de daha do- doğru olunca buraya keli denmiyor galiba. Burada sarı çiçekler var. Şöyle göstereyim. Bunlar çok güzel kokuyor ve kuruyor. Kuruyunca e, çok güzel oluyor bunlar. Ama birazcık dökülüyor ama güzel. Vazoya falan güzel konuyor. Bunlardan birazcık toplayalım. Sonra buket yapayım. O kadar sıcak ki yılan falan çıkacak diye korkuyorum. Şunları şimdi buket yapacağım.
Evet arkadaşlar, buketim hazır. Çeşit çeşit çiçeklerden bir buket yaptım. Şöyle. Şu da kabak çiçeği. Çok güzel bir buket oldu. Ee, bu buket İstanbul'da en az iki yüz lira. Burada ee, dağın eteklerinde bedavaya çok güzel bir buket hazırladık. Şimdi de annemlere verelim. İki buket yaptık.
Bizim doğal halimizi çekme de hazırlıklı olmuş gibi oluyor.
Hala bu senin için.
Aa, teşekkür ederim halacığım.
Anne bu da senin için.
Çok güzel.
Rica ederiz.
Mis gibi kokuyor, mis. Doğanın güzelliği.
Çok güzel oldu. Aynen rengarenk oldu.
İçinde kabak çiçeği var da ondan.
Doğanın güzelliği. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Küçükken üstüne sürekli çıktığımız büyük bir taş vardı, göstermiştim. Şimdi o taşın üstüne çıktım. Şu arkasında böyle oyuklu bir yer var. Güzel merdiven gibi. Oradan tırmandım. Buradan manzara süper. Çok güzel manzarası. <clears throat> Yoruldum. Yedik içtik, birazdan gideceğiz. Arkadaşlar buraya e, poşet bağlanmış ağaçları çekmiştim. Böyle torba, poşet, e, birçok şey bağlamışlar ağaçlara. Bunlar e, domuz geliyormuş, bu ağaçları yıkıyormuş. E, bizim köylerde böyle bir çözüm bulmuş. E, böyle poşet, e, bidon falan da vardı. Onların sesini gelmiyorlarmış yani domuzlar. O yüzden böyle bir çözüm bulmuşlar. Ağaçları devirmesin diye. Şu ileridekinde daha çok poşet bağlıydı hatta. E, öyle kendilerince böyle bir çözüm bulmuşlar.
Ee, bunu da böyle öğrenmiş oldum. Evet arkadaşlar, pikniğimizi yaptık, çayımızı içtik, ee, güzelce keyfimizi de yaptık. Şimdi gitme vakti. Hepinize Sitli Pınarı, Hasanpınarı artık neyse bu pınarımızdan kocaman selamlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Herkesten bir anı saklar bu yollar, herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var.